Herkese merhaba. Kampüs İstanbul kanalına hoş geldiniz. İstanbul'da üniversite öğrencisi olarak bedava yaşam rehberimizde bugün iki öğünü de bedavaya getirdik. Nasıl mı? Hadi izleyelim. Öncelikle get odi nokta com web sitesine öğrenci belgemizle kayıt oluyoruz. Daha sonra yakınımızda bulunan restoranı seçip rezervasyon oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra doksan dakika içerisinde restorana gidip yemeğimizi yememiz gerekiyor. Restorana geldikten sonra web sitesinde geldim kısmını işaretleyip Odi'nin bize vermiş olduğu kodla yemeğimizi alıyoruz. Hadi beraber izleyelim.
Tarihi Mercan Dönercisi'ne dönerimizi yemeye geldik. Biz okulumuzun hemen karşısında olduğu için burayı tercih ettik. Ama tabii ki sizin için birden çok alternatif uygulamada bulunabiliyor.
Evet, şimdi yemeğimiz geldi. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yanına ayranımız bile var gördüğünüz gibi. Birazdan da tadına bakacağız. Vallahi biz çok memnun kaldık. Böylelikle günün ilk öğününü yemiş bulunduk. Yemeğimiz gerçekten çok lezzetliydi. Biz çok sevdik. Şimdi günün ikinci öğününe geçme vakti.
Rulo'ya geldik, Kadıköy Sokak Lezzetlerine. Burası bizim okulumuzun konumuna yakın olduğu için bu sefer de Rulo'yu tercih ettik. Birbirinden çok seçenek var. Siz dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Bakalım gidip Rulo'dan şimdi siparişimizi alıp deneyelim.
Bu arada Odi'de bir gün içerisinde birden fazla kez yemek yiyemiyorsunuz bedava. Biz bu videoda iki farklı kişi üzerinden kayıt yapıp bir gün içinde iki farklı yerden öylelikle yemiş olduk. Bunu da dipnot olarak geçelim. Yemekler gerçekten çok lezzetliydi. Ödeme kısmında gene aynı şekilde Odi'nin bize vermiş olduğu kodu gösterdik ve işletme sahipleri de o kodu okutup ödememizi almış oldular. Sonrasında biz de afiyetle yemeğimizi yedik.
Ben yemeğimi yedim. Gerçekten çok lezzetli bir yemekti. Uygulama için de tekrar teşekkür ederiz.